Cam Ocağı Vakfı bizim cam hayatımızın başladığı yer. Cam öğrenmeye burada başladık ve çok keyifli anılarımız oldu. Tam on, on üç yıldır cam üflüyoruz. Yani ilk yıllarında cam üflemeye çalışıyorduk. Artık üfleyebildiğimizi düşünüyorum. Camın, camın şöyle bir rüyası var. Ee, bir sıvıyla başlıyorsunuz. Hikaye sıvıyla başlıyor. Bal kıvamında bir akışkan bir malzeme. Işığıyla sizi içine çekiyor. Kıvamıyla içine çekiyor. Sonra onu işte sararak böyle sanki almak için çabalıyorsunuz, sarıyorsunuz, sarıyorsunuz. Bir çaba var ama aslında bir dans da var. O kadar keyifli ve o kadar güzel bir şey ki siz onu sardıkça, nefesinizle şekillendirmeye çalıştıkça sizi daha da çok içine alıyor. Fırının kapağını açtığınız zaman onun kokusu, ışığı, sabahleyin koşarak gelip burada o fırının kapağını açtığımızdaki o alevin içeriden size günaydın deyişi, değil mi?
Kesinlikle.
Burada yani burası artık bir parçamız oldu. Bu vakıf bizim hayatımıza çok önemli şeyler kattı, camı kattı. Ee, çok, evet,
Sonra burada tanıştık. Yani burada arkadaş olduk, eee, ve dost olduk ve bu arkadaşlığımızla beraber her şeyi devam ettirebildik.
dost olduk. Evet, birlikte büyüdük.
Aynen öyle. Birlikte büyüdük. Çocuklarımızı birlikte büyüttük.
Çocuklarımızla birlikte büyüdük.
Eee, çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum.
Yani fırının kapağını açtıktan sonra neler olduğundan birazcık bahsetmek istiyorum. Çünkü izleyicilerin çoğu e, bitmiş bir cam objeyi görüyorlar. Onun ön hikayesi aslında çok heyecan verici. Leziz diyeceğim. <laughs> Tadına bakmadık ama tadına bakmadık ama çok leziz bir şey.
<laughs> Harika. <laughs> Ay, isterdik.
Evet.
<laughs>
<laughs> Yani zaman zaman oramızı buramızı yaktık tabii. Bol yanıklarımız var ama evet, dilimizle henüz dokunmadık ama nefesimizle dokunduk.
Şurada şöyle bir şey sö- söyleyeceğim. E, bence çok önemli. E, bir de hiç durağan bir şey değil. Yani, e, o- onunla çalışma süreni de, e, hep bir akışta olman gerekiyor. Yani, e, hiç durmuyorsun, devamlı çalışıyorsun, devamlı çalışıyorsun.
Akış, doğru, evet.
E, yaptığın işi beğeniyorsun ya da beğenmiyorsun. Olmuyor, atıyorsun, tekrardan başlıyorsun. Aslında, e, her dakika yeni bir şey yaratıyorsun. E, ona şekil veriyor olmanın, onu yaparkenki, e, düşüncelerin, e, Her şeyi, bütün sıkıntılarından ar- arınıyor olmanın da çok özel e, bir durum olduğunu, iş bile diyemiyorum yani, yani özel bir durum olduğunu, yaşam tarzı olduğunu, evet, düşünüyorum.
Ruh hali. Evet, evet. Bir yaşam. Kesinlikle. Tromelin önündeki banka oturduğumuz an bambaşka bir hayat başlıyor. Yani pipoyu sardığınız an camla, birleştirdiğiniz an onunla bir dansa geçiyorsunuz. Yani bir meditasyon gibi bir anı yaşamanın o kadar hızlı bir çağda yaşıyoruz ki anı yaşamanın o kadar güzel bir yolu ki bu aslında. O camı bir saniye durdurduğunuz an yer çekimi hop hemen devreye giriyor ve damlamaya başlıyor cam. Ondan sonra onu kontrol etme çabasına giriyorsunuz.
Aynen.
Halbuki e, gözünüzü hiç ayırmadan ona bakarak ve onunla birlikte dansa başladığınız zaman işte o anın içindesiniz. Yani birebir her yaptığımız obje aslında anı yaşadığımız e, bir kanıt hayatımızda.
Evet.
Saydam şeyler bizim saydamlığımızı, canım, camın saydamlığını, kırılganlığımızı ama anı yaşamamızı, anı yaşamamızla ilgili e, ne kadar müthiş bir şey yaşadığımızı burada anlatmaya çalıştık. E, bu hisleri size geçirmeyi ve geçirebildiğimizi umut ediyorum. Hadi kalk çalışmaya. Haydi.
Haydi bakalım. <chuckles>